Merhabalar, ben Fatma. Bugünkü videomuzda sizinle Cricut Easy Press Mini'nin kutu açılımını yapacağız. Haydi gelin beraber kutudan neler çıkıyor birlikte görelim.
Evet, Easy Press Mini kutumuzu açıyoruz. İlk başta bizi güvenli tabanı karşılıyor. Isınan ütüyü yüzey üzerine rahatlıkla koymanızı sağlayan bir taban bu. Ve bu şekilde adı gibi minicik bir ütü. O şekilde kutudan çıkarttım. Rahatlıkla fişe tak çıkar mantığıyla çalıştırabileceğiniz bir ütü. Kutu içerisinden bir de kullanma kılavuzu çıkıyor. Türkçe bölümü de mevcut. Rahatlıkla bakıp detaylarını da ütüyle ilgili okuyabilirsiniz. Easy Press, Easy Press Mini kullanımı için de bu şekilde bir Easy Press matına ihtiyacınız var. Bunu ayrıyetten almanız gerekiyor. Kullanacağınız yüzeylerin daha rahat malzemelerinizin, iron-onlarınızın yapışabilmesi için bu mata da ihtiyacınız var. Kutumuzu açtığımıza göre artık Easy Press Mini'miz kullanıma hazır. Üzerinde 3 adet gösterge paneli var. Düşük, orta ve yüksek olmak üzere 3 farklı seviyede çalışabiliyor. Sarı ışık yandığında ısındığını gösteriyor. Işık yeşile döndüğünde de ayarlanabilir sıcaklığına ulaşıldığını gösteriyor size. Işığımız yeşile döndüğüne göre hadi gelin birlikte de bir proje gerçekleştirelim. Kullanacağımız yüzeyi matın üzerine önce yerleştiriyorum. Ütüyle önce üzerinden biraz geçip hem ısıtıyorum hem kullanacağım yüzeyi düzeltmeye çalışıyorum öncelikle. Daha sonra öncesinde kestiğim iron-on yıldızlarımı nerelere yerleştireceksem o şekilde serpiştirip yerleştirmesini tamamladım. Tek tek üzerinden biraz gezerek, biraz bastırarak ütüyle kumaşın üzerine sabitlenmesini sağlıyorum. Sabitlemeyi tamamladıktan sonra soğumaya bıraktım. Daha sonra üzerindeki jelatinini sökerek bu şekilde kumaşımın üzerine yapıştırmasını sağlamış oldum. Bakın, Iron-On, Cricut ve Easy Press yardımıyla bu şekilde bir yastık çıkarmış olduk ortaya. Nasıl buldunuz? Sizler de pek çok farklı projenizde Cricut ile eğlenceli işler yapabilirsiniz.